İçerisinden. Şimdi herkes
Kestel Mahallesi'nde yirmi hektarlık alanda yapımı süren Büyük Akdeniz Küçük Sanayi Sitesi'nde kura çekimlerinde Büyük Akdeniz Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Hüseyin Kasapoğlu, Alanya Metal İşleri Odası Başkanı Kerim Taş ve esnaflarla bir araya gelen Başkan Yücel, beş yüz yetmiş iki dükkan için gerçekleştirilen kura çekiminin sanayi esnafı başta olmak üzere tüm Alanya halkına hayırlı olması temennisinde bulundu.
Görevlerimi
Kura çekimi öncesi esnaflarla sohbet eden Başkan Yücel, projenin titizlikle hazırlandığını belirtti. yirmi hektarlık alanda kurulan Büyük Akdeniz Küçük Sanayi Sitesi'ni ilerleyen zamanda üç katına çıkarmayı hedeflediklerini ifade eden Başkan Yücel, mevcut kullanım alanımızı ilerleyen dönemde daha da artırarak esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza nefes aldıracağız diye konuştu.
altmış iki arkadaşlar.
Yeni çevre yolu projesiyle birlikte sanayi sitesine ulaşımın çok kolay olacağının altını çizen Başkan Yücel, Dimçayı tünellerinden çıkışta oluşturulacak Yonca Kavşak'la yeni sanayimize çıkış da verilecek. Bu sayede sanayimize ulaşım da çok kolay olacak dedi.
Göstereyim. Kaç? on dokuz. on dokuz numarayı çekti.